Kerkük'ü ziyaret eden Türkiye Cumhuriyeti Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, tarihi Kerkük Kalesi'nde Osmanlı Subayları Mezarlığı'nın açılışını yaptı.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Osmanlı Subayları Mezarlığı'nın restorasyonu Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından yapıldı.
Valla kalede TİKA'mızın yaptığı çok nadide projeler var. İhya ettiği burada. Ee, bir tanesi Daniel e, peygamberin e, bulunduğu yerin e, restore edilmiş olması. Aslında uygun şekilde. Bir de Osmanlı mezarlığı var. Orada e, Osmanlı subaylarının e, yattığı e, mezarlık. Buraları e, geçen Temmuz ayında geldiğimde ziyaretimde gördüğüm tabloyla tamamen zıt. Şimdi gayet e, bakımı yapılmış, restore edilmiş, aslına uygun şekilde. E, dolayısıyla bu TİKA'nın projesinin açılışına geldik. Bir de e, çocuk parkı yapılmış. Aileler için bir dinlenme parkı. Tahmin ediyorum TİKA bu projelerine devam edecek burada. İnşallah. Dolayısıyla kendilerine teşekkür ediyoruz Kerkük halkı için.
TİKA Irak Koordinatörü Mustafa Yazıcı, Kerkük'teki projelerinin devam edeceğini söyledi.
E, biz hızlı bir şekilde e, buranın e, asli haliyle e, bu şekilde tadilatını gerçekleştirdik. Küçük bir restorasyon da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi e, buradaki ana yapıyı koruyarak e, Kerkük Eserler Dairesi'nin e, kontrolünde, onların gözetiminde e, aslını uygun olarak e, yani bize teslim edildiği şekliyle bu şekilde e, güzel bir biçimde, bakımlı bir biçimde e, onlara tekrardan e, iade etmiş olduk. E, İnşallah e, buradaki projelerimiz, Kerkük'teki projelerimiz devam edecek ve yanda gördüğünüz e, Danyal Nebi Camii çok önemli bir yer Kerkük için. Oranın da bütün bakımını, kubbesinin yenilenmesinden cami içi yenilenmesine kadar, bahçesinin duvarından namazgahlarına kadar, lavabolarına kadar hepsini yeniledik. Göreceksiniz. Ee, çok e, içimize sinerek e, bir proje gerçekleştirdik. Ve yine girişte üçüncü olarak üç proje bir arada burada. Üçüncüsü de gördüğünüz gibi hem çocuk parkımız hem de e, havuzlu bir dinlenme parkımız var. Buraya gelen misafirlerimiz e, için e, yapmış olduğumuz. E, İnşallah bundan sonra da bu sene içerisinde de Kerkük'te yine çok güzel projelerimiz olacak.
Türkiye Cumhuriyeti Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney bugün Kerkük'e gerçekleştirdiği ziyaretin en önemli duraklarından biri olan Kerkük Kalesi'dir. Güney burada Daniel Peygamber ve Osmanlı subaylarının mezarlığının TİKA tarafından restore çalışmalarına vakıf oldu. Sami Bayraktar, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük Kalesi.